Merhabalar, enerjinize sahip çıkın lütfen. Evet, 21 Ekim haftası için bu videoyu çekiyorum. Burç burç mesajlarını ileteceğim. Bu hafta hangi burca hangi mesaj veriliyor? Evet sevgili dostum, bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerini açmayı, videomu paylaşmayı unutma değerli dostum. Dilersen katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsin. Evet, 21 Ekim 27 Ekim haftası için burç burç size mesaj ileteceğim. Bu haftaki Koç burcuna gelen mesaj. Evet, bu hafta. Bu hafta kendinizi fark edeceksiniz. Sevgili Koç burcu, kendinizi keşfedeceksiniz. İçsel bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Evet, bu içsel yolculukta aslında kendinizi keşfe çıktıkça, kendinizi fark ettikçe aslında sorunların çözümü de kolaylaşacak. Evet sevgili Boğa burcu, hoş geldin. Ev meseleleri, hane ile ilgili meselelerle ilgili bazı olaylar yaşanabilir. Aile içerisinde bazı sırlar ortaya çıkabilir. Yangına körükle gitmemek gerekir sevgili Boğa burcu. Sakin olmak gerekir. Çünkü hane ile ilgili mevzular bu hafta gündemimizi alabilir. Evet, İkizler Burcu 21 Ekim haftası için hoş geldin öncelikle. Aşk diyor aslında. Bu hafta aşkı bulacaksın. Ya da şu an belki de hayatında birisi var ama hayatında kişiyle ilgili şüphelerin var. Ya da onun seni gerçekten sevip sevmediğiyle ilgili şüphelerin var. Bu şüphelerin sorularının cevabını bulacağın bir hafta olacak. Ve yoğun duygular içerisinde olacaksın. Hayatında kişinin gerçek bir aşk olduğunu, şu an gerçek bir aşk yaşadığını göreceksin. Yalnızsan da yeni bir aşka yelken açacaksın. Gerçek aşkı bulacaksın diyor aslında. Evet, Yengeç Burcu, hoş geldin öncelikle. Artık iyileşiyorsun diyor. Ruhsal anlamda şifalanıyorsun 21 Ekim haftası. Yenileniyorsun. Yaraların kapanıyor artık. Acıların hafifliyor. Kendini çok daha iyi hissedeceğin bir haftaya adım atıyorsun. Yaralarının sarıldığı bir hafta olacak senin için. Evet Aslan Burcu, evlilik gerçekleşebilir ya da evlilik teklifi alabilirsiniz bu hafta. Artık ilişkinizi taçlandırıyorsunuz.
Ve bir evlilik gündem olabilir. Evet, Başak Burcu hoş geldin. Şu an belki hayatında bazı olumsuzluklar yaşıyor olabilirsin. Belki de bazı gelgitler, iniş çıkışlar yaşıyor olabilirsin duygu dünyanda. Artık bunların sonuna geliyorsun, bir uyum yakalıyorsun. Kendinle baş başa kalacağın bir hafta. Aslında neyin doğru, neyin yanlış olduğunu da çözeceğin bir hafta. Artık senin için güneş doğuyor sevgili Başak Burcu. Karanlığın ardından bir doğan güneş gibi olacaksın. Evet, Terazi Burcu hoş geldin. Artık kadersel bir hafta diyor senin için. Kadersel süreçler yaşayacaksın bu haftada. Kadersel karşılaşmalara merhaba diyebilirsin. 21 Ekim haftasında her şeyi akışa bırak lütfen. Hiçbir şeyi zorlama. Evet, Akrep Burcu, artık bir şeyleri telafi edilmesi gerekiyor. Ya özür dileyeceksiniz ya da sizden özür dileyen kişiyle karşılaşacaksınız. Ya arayacak ya da onunla görüşeceksiniz. Gönlünüzü alacaklar ya da siz kırdığınız bir kalbi onaracaksınız. Bir barışma, bir kavuşma gerçekleşebilir 21 Ekim haftasıyla. Evet, Yay burcu, şu an bağlı olduğunuz, bağımlı olduğunuz olay, kişi neyse bir bağımlılıktan kurtulacaksınız. Sizi aslında geri tutan, sizi olumsuz etkileyen, o ayak bağı olan neyse hayatınızda engel teşkil eden, ondan artık kurtuluyorsunuz. Özgürlüğünüzü ilan edeceğiniz bir hafta olacak sizin için. Yani artık sizi hiç kimse tutamaz, engelleyemez. Hiçbir olay ya da hiç kişi önünüzde duramayacak. Bu haftanın mesajı, bağımlılıklarınızdan kurtuluyorsunuz. Evet sevgili Oğlak Burcu, yoğun bir duygu içerisinde olduğunuz bir kişi var mı? Yoğun duygusal anlamda bu kişiye karşı düşüncelerinizi, dileklerinizi açacaksınız, paylaşımınızı yapacaksınız, duygularınızla hareket edeceğiniz bir hafta olacak. Ve karşılıklı olacak bu aşk, bu fikirler. Belki de şu an karşılıksız olarak düşündüğünüz bir ilişkiye karşılık bulacaksınız. Platonik bir aşk da olabilir. Bir açılma söz konusu olacak. Evet, Kova burcu, yeniden başlıyorsun. Yeniden aslında her şeyi sıfırdan başlayacağın bir hafta. Yeni kararlarını alacağın bir hafta olacak. Her şeye yeniden başlamanın mutluluğunu yaşayacaksın. Yenileneceksin. Evet, Balık burcu, size bu haftanın mesajı gelecek olan Bir haber ve bu haber sonrası yaşanan karar. Evet, belki şu an ikilemlerde yaşıyorsunuz, bir haber bekliyorsunuz ve bu haber size ulaşacak ve bu haberi aldıktan sonra bir karar vereceksiniz. Resmi bir yerden bir evrak gelebilir, resmi konularla ilgili bir süreç başlayabilir bu hafta. Bu süreç hızlanabilir. Bilgi almak istediğiniz konuyla ilgili ya da kişiyle ilgili size bilgi aktarımı olacak. Artık kendinizi bir çıkmazda hissetmeyeceksiniz gelecek olan haberler sayesinde. Hayatınızda net ve kesin kararlar alacaksınız. Belki de şu ana kadar öğrenmediğiniz bilgilere ulaşma imkanını da kazanmış olacaksınız. Kendinizi bir çıkmazdan kurtaracaksınız. Bir belirsizlikten kurtaracaksınız. Bütünün hayrına olsun inşallah. Evet değerli dostum, burç burç yorumlamaya çalıştım sizler için. Mesajları size ilettim. 21 Ekim ve 27 Ekim tarihleri arasında burçlara mesajlar. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan beni takip edebilir, benimle iletişim kurabilirsiniz. Süper teşekkür alan arkadaşlarıma, katıl butonundan kanalıma üyelik satın alan arkadaşlarıma da ayrıca destekleri için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın efendim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.